Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün çok sevdiğimiz ressam trollüyle karşınızdayım. İnsanlara diyeceğim ki ödevim var, seni çizebilir miyim? Hocam beni geçirecek diyeceğim. İsteyenlere çizim yapacağım. Ne çizeceğim biliyor musunuz? Patlıcan. Daha sonra kardeşim kusura bakma şaka yaptım falan deyip hediye paketi vereceğim. Hediye paketinin içinde ne var? Patlıcan. Bakalım tepkileri ne olacak? O zaman fazla uzatmadan hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar elimizden geldiğince like atalım. Çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. O zaman hadi videoya başlayalım. Kardeşim selamünaleyküm. Kameraman arkadaşımla geldim. Hocam bana bitirme projesi verdi. Güzel dedi, tatlı bir insan dedi, çiz dedi. Seni dedi geçireceğim dedi bu sene dedi. Artık son senem. beş senedir geçemedim. Bitirmek istiyorum artık bu üniversiteyi. Benim için bir böyle durup da portre olup da beni bekler misin çizmem için?
Tamam olur, yardımcı ol.
Poz verir misin bana? Poz verir misin?
Tamam olur, geçeceksen sıkıntı yok. Sorun değil.
Kardeşimsin. Çok hemen beş dakikada çizerim seni.
Tamam.
Senin gibi iyi insanlar iyi ki var. Sigarayı atma abi. Göreyim.
Sigarayla mı poz vereyim?
Sigarayla aynen. Bana en yakışıklı pozunu verir misin? Şöyle bir güzel bir erkek ol. Erkek ol abi.
Tamam.
Süpersin. Mükemmel. Küpeler de yanıyor. Ha, aynıyız ha. O zaman çiziyorum kardeşim.
Tamam.
Bu arada odanın baş köşesini asabilirsin. O kadar güzel yani. Güzel olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Bakayım abi. Oo. Kardeşim benim. Sert bak abi, sert. Heh. Kaşlarını çat, evet. Çok güzelsin yemin ediyorum abi. Bilekliklere bak ya. Hakikaten adam yakışıklı ya. Adın neydi?
Talha.
Ha, bozma abi mimiklerini ama. Çok iyisin yemin ediyorum var ya. Oh, mükemmelsin. Nefes alma abi. Bana bak. Sert sert bak. Sanki beni dövecekmiş gibi bak. Sen kimsin lan diye bak. Böyle aynen. Sen kimsin lan? Ne sanıyorsun lan? Yürü git lan diye bak böyle bak. Aynen. Yürü git lan diye böyle. Yürü git. Ha da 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 zan. Süpersin abi. Son rötuşlarımı giriyorum, bitiriyorum. Allah razı olsun. Bu hoca artık burada da bırakırsa yazık olur hocam. Bu kadar güzel aynı oldu yani. Aynı oldu hocam. Bitiriyorum. Son rötuşu yaptım mı? Şu saçının noktasında koydum mu? Tamam. Mükemmel oldu. Hakikaten bekle kardeşim. Bu arada...
Güzel olmuş mu hocan, kabul eder mi?
Şimdi sen hocam olacaksın.
Tamamdır.
Göstereceğim.
Tamamdır.
Bakalım ne diyeceğim.
Tamam.
Tamam bakalım. Geliyorum kardeşim. Hoppala. Aynı. Yemin ediyorum aynı. Nasıl? Beğendin mi?
Mi geçiyorsun, bu ne?
Mamma mia oldu kardeşim ya.
Nasıl mamma mia oldu abi? Ya lan sen nasıl bunu bana benzetebiliyorsun ya?
Kardeşim aynı oldu işte.
Lan nasıl aynı oldu? Bir şuna bak, ben benziyor muyum buna?
Kardeşim aynı yani.
Abi ben buna nasıl benzetebiliyorsun ya? Gözün mü kör?
Biraz gün yapım kardeşim be. sıfır nokta sıfır bir.
Lan miyop olsam bile buna benzetilir mi sen ya?
Kardeşim niye sen körüm diye dalga geçiyorsun ki yani? Gözüm yok belki biraz.
Ya sen benimle alay ediyorsun, dalga mı geçiyorsun benimle, bu ne?
Kardeşim aynı değil mi aynı?
Lan nasıl aynı mı geçiyorsun? Mi geçiyorsun?
Aynı olduğunu kabul et. Yani ne gördüysem onu çizdim. Patlıcana benziyorsun biraz, kabul et.
Ya git, ne diyorsun ya?
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Lan kapatın şunu ya, ne yapıyorsunuz?
Kardeşim dur dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Lan sen ne yapıyorsun asıl, milletle dalga geçiyorsun burada?
Düşürdün ya. Tu tuvalimi düşürdün ya. Resmimi düşürdün. O...
Lan senden ressam mı olur, şuna bak ya.
Kardeşim hocam hocam bırakacak diyeceksin ki şimdi.
Söylediği şeye bak. Lan o nasıl bir hoca?
Tamam.
Hocanı s- senin ben.
Kardeşim Ayıp ediyorsun. Şimdi diyeceksin ki hocam çok güzel olmuş, arası geçir diyeceksin. Söyle.
Ya oğlum geçiyorsun benimle.
Kardeşim ne alakası var? Aynı değil misiniz ya?
Lan ne...
Gözünün çapağını edeyim kardeşim ya. Aynı değil mi bu?
O bence sana daha çok benziyor.
Kardeşim aynı değil mi? Baksana.
O, ulan sen ne diyorsun lan? Sen daha çok benziyorsun ona. Sen kim kime pat, patlıcana benzetiyorsun?
Kardeşim. Kardeşim kara patlıcana benziyorsun. Kötü bir şey mi bu kara patlıcana benzeme?
Ben benziyorum. Sen kendi tipine bak da söyle onu.
Öyle ama. Benim tipim de öyle patlıcan gibi.
Ya oğlum yürüyün gidin ya, çekmeyin ya.
Ya ne var, ne var kardeşim, ne var?
Allah Allah.
Çizmişim. De, lütfen der misin? Hocam, Ümit hocam arası geçirdi. Söyle. Çok iyi.
Ya senin hocan...
Şimdi diyeceksin ki Ümit hocam çok güzel çizdi. Aynı beni çizdi. Söyle. Geçir de geçir.
Ya dalga mı geçiyorsunuz siz?
Hoca de. Söyle.
Öğretmenine de size de bu nasıl öğretmen ya?
Öğretmen söylüyor Ümit hocam.
Öğretmen olsa seni geçirir mi bu, bu resimle?
Niye? Geçirecek işte. Aynı değil misin patlıcan işte.
Ya dalga geçiyor ya lan.
Kardeşim bana öyle şey yapma. Tişörtünü yırtarım senin ha.
Sen benim tişörtümü yırtacaksın.
E, ayıp ediyorsun ha. Sana çiziyorum, sanata saygın bu var.
Aha.
Sana yuh sana be.
Sanatın bu, sanat dediğin bu mu?
Sana yuh be. Yazık.
Sanat dediğin bu mu? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Sanat bu. Sanat neydi?
İnsanlarla dalga mı geçmek sana?
Sanat neydi?
Ya insanlarla
Emekti sanat, sanat emekti. Ayıp sana be.
nasıl emek ya? Patlıcan çiziyorsun resmen ya.
Kötü bir şey mi kara patlıcan? Benim lakabım olsa kara...
Tamam da bana benzetiyorsun, benim beni çiziyorsun diyorsun.
Aynısın işte.
Lan nasıl aynısın lan? Sen kendi tipine bakıyor musun? Millette dalga geçiyorsun.
Bakıyorum.
Hayırdır sen?
Ee, ben de çok komik bir tipim.
Hayırdır?
Ka- kardeşim kamera şakası, özür dilerim. Yakışıklı bir kardeşimsin, dur sakin ol.
Abi mı geçiyoruz ya?
Yok sakin ol. <laughs> Sakin ol, kusura bakma, özür dilerim. Şakaydı bu. Komple şakaydı.
Abi sinirden ellerim titredi ya. Ne oluyor ya?
<laughs> Yakışıklı bir kardeşimizsin. Hiç öyle bir şey yok. Sana şaka yaptım. Eşek şakası yaptım. Kamera şakası yaptığım arkadaşlara ben hediye veriyorum. Kabul edersen çok mutlu olurum. Beni mutlu edersin.
Tamam olur o zaman, ne diyeyim yani.
E eyvallah, eyvallah. Hediyeyi sunalım abi. Bak.
Teşekkür ederim.
Hani çam sakızı çoban armağanı.
Gerek yoktu.
Hani seversen mutlu edersin beni.
Tamamdır. Tamamdır.
Na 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 na. <laughs> Çok güzel hediye.
Mi geçiyorsun hala aynı şeyi yapıyorsun ya.
Musakka yaparsın. Musakka yaparsın kardeşim.
Nasıl musakka yaparım ya? Ne diyorsun sen ya?
Tamam vur kardeşim. Vur kardeşim ya. Oh!
Sen.
Dur kardeşim şaka yaptım dur. Dur dur dur. Dur şaka şaka şaka.
Hayırdır ya? Milletle dalga mı geçiyorsun ya?
Şaka. Of çok kötü geldi be. Özür dilerim.
Tabii gelir, bir yerlerine sokacağım sinirden ha.
Haklısın haklısın vallahi. Ama geldi koluma geldi. Oy.
Allah Allah ya. Ya alın şu kamerayı da.
Kızdın mı? Tamam şaka şaka. Vallahi şaka. Vallahi şaka. Bitti bitti. Vallahi başka yok. Vallahi başka yok. Özür dilerim.
Abi.
Dur gitme gitme. Vallahi özür dilerim. Özür dilerim vallahi. Kırdım, üzdüm mü seni?
Yok üzmedi. Allah Allah.
<laughs> Vallahi kusura bakma kardeşim ya. Yakışıklısın. Hiç öyle bir şey yok. Bu tam eşek şakasıydı. Kardeşim affeder misin beni? Vallahi özür dilerim.
Son değil mi bu şaka?
Vallahi vallahi vallahi, vallahi yok.
Başka yok patlıcan patlıcan.
Vallahi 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 yok.
İyi tamam o zaman.
Hakkını helal eder misin Serdar?
Helal olsun.
Atamıyor diyorlar ya Survivor'da. Sen var ya direkt vurursun ya hedefi. Hedefi on ikiden vurursun.
Trollendin. Ha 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 ha.
Kardeşim selamünaleyküm. Kameraman arkadaşımla geldim. Üniversite hocam bir tane bitirme projesi verdi resim için. Eğer bu resmi çizersem okulu geçeceğim. Sene sonu şeyim, bitiriyorum artık okulu. Senin suratını da beğendim kardeşim.
Eyvallah.
Eğer istersen çok kısa beş dakika zamanın varsa seni çizmek istiyorum kardeşim be.
Vallahi abi yardımcı olabileceksek ne mutlu bize. Buraya.
Vallahi kardeşim senin gibi insanlar iyi ki varlar. Teşekkür ediyorum. Hemen beş dakika şuraya oturabilir miyiz acaba? Adın neydi?
İsa diye diyeceğim abi.
İso. Tamam İso. Tamam.
Bacak bacak üstüne atar mısın? İsom benim. İso değil mi? Eyvallah İso. Vallahi tam yapacağım biliyor musun? Haydi bakalım. Kaşları şöyle kaldırır mısın abi kaşları? Aynen, hiç kımıldama abicim. Şapkan zaten var ya olağanüstü. Duruşun güzel, coolsun. Ayakkabılar falan jilet ha. Seni çizeceğim. Bunu bu arada sana verebilirim. Çünkü bunu çeksem bana yetiyor. Ben bunu veririm, odana asacaksın. Odana. Yemin ediyorum gözlere bak ha. Jilet gibi. Çok az kaldı. Hoppala. Hiç kımıldama abi, nefes alma. Nefes alma, bitiriyorum. Son rötuş atıyorum, bitireceğim. Nefes alma. Sen ne yakışıklı bir kardeşimsin ya. Vallahi yemin ediyorum ha. Tamam. Tamam, bitti kardeşim. Çok merak ettim. Bekle abi, otur, yanına geliyorum. Geliyor. Geliyor kardeşim. Bakabilirsin abi. Uzan bak. Uzan bak.
Bu ne lan?
Kardeşim seni çizdim.
Mi geçiyorsun?
Ne diyorsun kardeşim?
Bu ne oğlum?
Seni çizdim işte kardeşim. Ne gördüysen onu çizdim. Ne var ki bunda?
Ya bir siktir. Bu ne ya?
Kardeşim ayıp ediyorsun ya. Ne şey mi yapıyorsun ki?
Mi geçiyorsun oğlum sen benimle?
Kardeşim sana benzemiyor mu bu?
Bu ne lan?
İso. İso dedik, bağrımıza bastık. Tamam, insan evladısın. Teşekkür ediyorum da sen ne yaptın ki şimdi?
Oğlum patlıcan çizmiş herif ya.
Ee, belki olmayan yerini çizdim.
Şaka gibi.
Ne biliyorsun?
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Ne var? Patlıcana benziyorsun belki. Yakışıklı adamsın. Patlıcan kötü bir şey mi? Tatlı tatlı gözüküyor. Baksana şuna. Merhaba İso abi.
Oğlum bir siktir git işine gücüne ya amına koyayım.
O kardeşim aynaya bakmıyor musun hiç? Aynısı işte. Ne gördüysen onu çizdim. Aynada gördüğüm işte.
Ne diyorsun lan sen?
Aynaya bak. İso, İso.
Amına koyarım seni ha. Ne diyorsun oğlum sen?
Dur kardeşim sen. Ne var?
Patlıcana mı benziyorum ben?
Andırıyor diyeyim ama yakışıklısın yani. Tonton patlıcan.
Ya siktir git amına koyayım, parayla mı veriyorlar seni ya?
Mini mini bir patlıcan benim. Kardeşim ayıp ediyorsun ha. Ne gel ya gel.
Yarrak gibi
Bitiriyorum sene sonu.
Niye bitiriyorsun oğlum? Bu ne?
Mutlu poz.
Senin dokunun da ha.
Mutlu poz vermen lazım. Teşekkür ederim demen lazım kameraya. Kameraya teşekkür ederim.
Oğlum taşak mı geçiyorsun ya?
Kardeşim hocam hocam diyor.
Ya kameran da senin de ha.
Dur dur gitme kardeşim, ne hocama diyeceksin ki. Evet bu kardeşimizi geçirin hocamı diyeceksin. Hocaya söyle.
O tipe bak. Oğlum sen ne ayaksın lan sen?
Kırk ayak. Patlıcan.
Oğlum taşak geçiyorsun.
Ne var kardeşim? Dur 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 dur. Sakin ol dur. Kamera şakası dur. Dur kamera şakası dur. Dur dur kamera şakası.
Taşak mı geçiyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Kardeşim kusura bakma, kamera şakası.
Abi. Yok abi.
Patlıcanla uzaktan yakından alakan yok. Yakışıklı bir kardeşimizsin. Kamera şakası yaptığım arkadaşlara hediye veriyorum ben. Kabul eder misin İso?
Eyvallah abi. Ederim abi. Eyvallah.
Tamam. Özür dilerim tekrardan.
Yok abi, sıkıntı yok.
Eyvallah. Güzel bir kardeşimsin ama.
Eyvallah.
Sana hediye veriyorum. Ee, kabul edersen çok sevinirim. Buyur abi.
Bu ne ya lan?
Şöyle. Hoppala!
Bu ne lan?
Patlıcan. <laughs> Trollendin. <laughs> Dur lan dur. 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 <laughs> Dur dur tamam dur. Sakin ol. Dur şaka yaptım. Dur bitti.
Taşak mı geçiyorsun lan? Bu ne lan?
Vallahi bitti. Patlıcan, kara patlıcan. Özür dilerim. <laughs> Vallahi bitti.
Hala dalga geçiyor herif ya.
Vallahi yok İso vallahi bitti. Vallahi bitti. Özür dilerim. Tamam vallahi.
Kapat lan sikerim kameranı falan ya.
Sırtıma geldi bu arada. Sırtıma bam diye geldi yani bu arada. Kusura bakma. Özür dilerim. Hani
Oğlum neyini kusurum kaldı a**ayım?
sırtıma patlattın oğlum patlıcanı.
Oğlum iki saattir taşak geçiyorsun, sırtım kaldı.
<laughs> Haklısın. Özür dilerim.
Herife bak ya.
Kardeşim vallahi kusura bakma, özür dilerim senden. Sırtıma da patlattın, intikamını aldın yani.
Abi böyle şaka mı olur ya?
Haklısın. Vallahi özür dilerim.
Abi yapma gözünü seveyim al şunu ya.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Patlıcana benzemiyoruz bu.
Böyle bir şey. Abi.
<laughs> Hakkını helal eder misin? Özür dilerim.
Helal olsun abi, eyvallah.
İyiyiz değil mi?
İyiyiz abi, eyvallah.
Gül ya bir gül, gülmeden gitmem. <laughs> Eyvallah sağ ol. İyi bak kendine.
Trollendin. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Patlıcanlandılar. Yes! Çok güzel bir troll oldu. Çok güzel oldu. Sizce başka nasıl troller yapayım ya da ne resimleri çizeyim? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz ve like yapmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz abone olun, sizi çok seviyorum, kendinize iyi bakın. Yes!